Arkadaşlar, bugün Türkiye kartını buradan çıkar, çıkartıp yapıştıracağım bir arkadaşımız demişti. Şu an yapıştırıyorum arkadaşlar. Dedim ki yapıştırmayı takipçilerim ile beraber yapalım dedim. O zaman yapıştırıyoruz. Çağlar yapıştırdık. Çağlar Söyüncü şöyle. Böyle arkadaşlar. Bunu da böyle mi yapıştırsak? Aynen. Neyse dur şunun arkasına sürelim. Arkadaşlar bütün kartlar için sizin için gittim. altmış dört liraya üç tane bant aldım. Bir sürü de kart aldım arkadaşlar. Sizden ricam like atıp abone olmayı unutmayın. Heh. Kenan Yıldız. Oğlum Kenan Yıldız Juventus'ta fıstık gibi oynuyor. Euro iki bin yirmi dörtte hiç oynayamadık. Onun yüzünden kaybettik. Ederim. Hem Juventus'ta fıstık gibi oynuyor. Oğlum git Almanya'ya. Senden hiçbir şey beklemiyorum. Bizim Kerem'imiz var değil mi arkadaşlar? Bizim Hakan Çalhanoğlu'muz var. Barış'ımız var. Git Kenan Yıldız. Ferdi'miz var. Vallahi Almanya'ya git. Yemin ederim seni istemiyoruz kimse. Zaten Juventus'ta fıstık gibi oynuyor. Gelmiş Euro maçında çok kötü oynuyor. Bu nasıl iş? Ayrımcılık. Arkadaşlar bunu okurken biz de hemen şu Kenan Yıldız'ı da yapıştıralım. Tamam biliyoruz A milli oyuncumuzsun ama Euro iki bin yirmi dörtte çok kötü oynadın. Benden söylemesi yani arkadaşlar, ben bilmem, siz yorumlara ne yazarsınız? Ben onu hiç bilmem. Arkadaşlar yapıştırdık böyle. Sizden ricam like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açalım. Arkadaşlar bunları böyle yapıştırdık. Şöyle. Şimdi size kim, kimleri yapıştırdığımı sayacağım. Kanunda Anders Kabu, İlkay Gündoğan, Cristiano Ronaldo, Gakpo, Lucas, Torreira, yok Lucas, Harelis, Gianluca, evet, Barış Alper Yılmaz, Çağlar Söyüncü, Barış Alper Yılmaz, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız. Bunları yapıştırdım arkadaşlar. Başka söylemek istediğiniz olursa yazın. Çok kartlarımız burada. Sizin yoruma bekliyorum size. Görüşürüz.